Herkese merhaba. Eyüp Yıldız YouTube kanalına ve Facebook sayfasına hoş geldiniz. E, transferle ilgili sıcak bir gelişme var. Depremzede kulüplere bir ayrıcalık tanınmıştı. Onları maddi yükten kurtarmak için oradaki yabancıların e, Süper Lig takımlarına ve diğer takımlara transferinde kolaylık sağlanmıştı. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor, Başakşehir bütün kulüpler bu avantajı e, kullanmaya çalışıyor. Hem de depremzede kulüplere de destek olmuş oluyorlar. Bu bağlamda Galatasaray e, iki gündür söylüyorum sizlere, Sam Adekugbe transferi için harekete geçmiş durumda. Fakat Beşiktaş da devreye girdi. İki kulübün de sol bekinde, sol tarafında problem var. Galatasaray'daki problemi biliyoruz. Kazımcan sakatlandı. Soru işareti. Emre Taşdemir'in son maçtaki performansı yetersizdi. Arnold orayı hiç yapamadı, gönderildi. Dubai'yi oynattığınızda da Dubai orada oynuyor fakat e, bu sefer sağ tarafta yerli tercih etmek zorunda kalıyorsun. Okan Hoca'nın rotasyonu bozuluyor. Bu bağlamda Adekugbe Galatasaray için çok kritik. Aynı şey Beşiktaş için de geçerli. Çünkü Masuaku'yu Şenol Güneş hiçbir şekilde beğenmiyor. Onu oynatmak istemiyor. Ee, Umut Meraş ise çok ağırlaşmış durumda. Atletizmini, çabukluğunu kaybetmiş durumda. Ee, onun da çok oynaması o pozisyonda mümkün değil. Beşiktaş da istiyor. İki kulüp de Hatayspor'a ve oyuncuya teklifi yaptı ve şu noktaya gelindi arkadaşlar. Kararı Adekugbe verecek. Galatasaray'ı mı seçecek, Beşiktaş'ı mı seçecek bilemiyorum ama iki takımda da şu haliyle, şu performansıyla forması garanti gibi. Galatasaray'da hoca çok rahat onu oynatır. Ofansif yönü eksik olmasına rağmen onu takım içerisinde kompanse eder, yani onu idare eder ve oynatır. Çünkü sağ tarafta Zaniolo ve Milot Rashica çok rahat süre alabilirler. E, kritik noktada Beşiktaş'ı da anlattım. Yani iki kulüpte de aslında Adekugbe'nin forması garanti gibi. Kimi tercih ederse, hangi kulüpte oynamak isterse açıkçası gelecek ve formayı kapacak, böyle diyelim. Tabii uzun süreli bir transfer olmayacak. Yani gelecek sezon devam eder mi? İhtimal vermiyorum. Çünkü ofansif yanı çok zayıf. Büyük takımlarda hücuma katkı vermesi de beklenen genelde savunma oyuncuları istenir. Mesela Sacha Boey gibi, mesela Mariano gibi veya Nagatomo gibi. Bunlar hep e, hücuma kalktıklarında da asist yapan, gol atan oyuncu, e, oyunculardı, beklerdi. Ama Adekugbe'nin böyle bir özelliği, yeteneği yok. Yakın tarihte sadece iki asisti var. O da bu sezon değil galiba, iki sezon önce iki asistlik bir performans ortaya koymuş. Ben çok uzun süreli olacağını düşünmüyorum. Ama bu yarım sezonda dokuzuncu yabancı olarak sahaya da atabildiğiniz için değerli bir hamle olur. Bakalım Galatasaray'ı mı tercih edecek, Beşiktaş'ı mı tercih edecek? Bu konuda bir gelişme olursa sizlere aktarırım. E, kişisel hissiyatım Galatasaray'ı seçeceği yönünde. Çünkü şampiyonluğa giden bir takım var.
Rakipleriyle puan farkını açmış durumda. Türkiye'de böyle bir şampiyonluk yaşamak isteyebilir ve hani Beşiktaşlı arkadaşlar alınmasınlar, Fenerbahçe, Trabzonlu arkadaşlar hiçbir şekilde alınmasınlar. Bu yapılmış bir araştırma, hepimizin gözlemlediği bir konu. Galatasaray'ın popülaritesini, Galatasaray'ın marka değerini vesaire biliyoruz, tanınmışlığını biliyoruz. Bu kriterlerle, yani lider olması, şampiyonluğa yürümesi, çok tanınmış bir kulüp olması nedeniyle ben Adekugbe'nin e, çok büyük bir parasal fark olacağını da düşünmüyorum Beşiktaş veya Galatasaray tarafında. Aşağı yukarı aynı teklif gelmiştir. Tercihini Galatasaray'dan yana kullanmasını bekliyorum. E, sıcak bir gelişme olursa canlı yayından önce yine böyle bir kısa video atmayı da planlıyorum. Sizler de görüşlerinizi videonun altında paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın.